İyiliği emretmediler, kötülükten nehyetmediler. Onun için onlar en başta azabı hak ettiler. Kafirlerin iştahları kabarmış, Amerika uçakları bilmem neler hazırlamış, Gazze'nin önüne gemileri getirmiş. P Y D'si, P K K'sı dibimizde İdlib'de orada koca bir Kürdistan adaları, Siyonistan devleti kurturmuş Amerika. Yunanistan adaları silahlanmış, toplar bize doğru dönmüş. Böyle bir tehlike altında vatanımız. Biz de ne yapıyoruz? O Amerikalının, o İngiliz'in, o dinsizin, o kitapsızın, o gavurun Noel'ini kutlamaya hazırlanırsak, Allah da der ki o kadar kaşındınız ki al başınıza musallat edeyim de tamamen gavur olun gidin der yani. Buna sebebiyet vermemek için bugünlerde daha çok emri bil maruf, daha çok iyiliği emretmek, daha ziyade kafirlere benzememe konusunu işlememiz lazım. Çünkü Mevla bize gazap etmesin. Uyaracağız, tebliğ yapacağız.